Abi sen karşı mahalleye gitme ya. Çok sıkıntılı o var. Ama orası çok pis.
Abi ben size bir G B T vereyim ya siz sormadan.
Şöyle. Oğlum Zeytinköy'de işin var.
Zeytinköy'desin. İyi misin sen? Görünsün diye bu bomboş çıkarken.
Ha.
Ama çok dikkatli, tehlikeli iş yapıyorsun. Haberin olsun, ben seni uyarıyorum.
Efendim?
Ucuma abi.
Yok aramıyorum. Kamera?
Kamera mı çekiyor?
Aha. Suratına sıktım biber gazını. Merhaba hocam.
Bunu da çek.
Kimdir bu? Kafası biraz güzel gibi sanki onun yalnız ya. <laughs> Burada kim yatıyor amına?
Sen yanlış mahalleye girmişsin ama. Burası Zeytinköy kardeşim, buradan çek.
Ne tarafta şehir merkezi?
Canım benim gel ben seninle tokalaşayım, görsünler seninle tokalaştığımı, tamam mı? Buradan buraya ticari yeri git bırak.
Adamlar bin taksiye git diyorlar.
dört beş bin hap met şey hızı var.
Niye geldin buraya?
Pahalı bizde.
Evin pahalı diye. Nereye bakıyorsun dayı? Baksana her yerdeler ya, her yerde hepsi böyle.